Bir başka telefonumuz bekliyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Denizli'den Nurten Hanım, buyurun efendim.
Evet, iyi yayınlar hocam. Benim size bir sorum olacaktı da ben 6 Şubat'ta kızımı depremde kaybettim. Öğretmen kızım Diyarbakır'da görev almıştı.
Başınız sağ olsun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Sağ olun dostlar, sağ olsun. 9. günde çocuğumuzu bulduk ama 5. günde ben kızımı rüyamda görmüştüm. Orada enkaz başında beklerken. Ve rüyamda bana karanlık bir oda aydınlanıp anne ben çıktım yukarı diye böyle bir mesaj verdi. Ben o zamana kadar çocuğumun yaşadığını düşündüm ama vicdan azabından kurtulamıyorum hocam. Yani çocuğum o saate kadar yaşadı da ben mi bilmiyordum diye böyle kendi kendime vicdan azabında kötü oluyorum.
Siz başından beklediniz, çıkarılıncaya kadar oradaydınız yani.
Evet. Evet. Oradaydık hocam. 5. günde rüyayı gördüm ama benim çocuğum 9. günde çıktı.
Bu da enteresan bir kader. Öğretmen miydi orada?
Öğretmen de hocam.
Yani Denizli'de değil mi? Denizli'de oturuyor.
Evet.
Sizin yanınızda büyüdü.
Biz kendimiz Denizliliyiz. O orada 3. senesi görevdeydi. Ya, aynen yanında da bir arkadaşı vardı Malatyalı.
Görevdeydi.
O da öğretmendi. Matematik öğretmeni ve enkaz altında kaldı. 9. günde zor ulaştık çocuklarımıza.
İkisi de mi vefat etti?
İkisini de vefat etti.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Sağ olun hocam.
Başınız sağ olsun.
Yani benim sorum hocam, yani bu 5. güne kadar acaba yaşıyor muydu? Biz kurtaramadık diye bize isyan mı etti? Vicdan azabından çok kötüyüm yani hocam. Sürekli aklımda sorular oluyor. Yani benim...
Öyle de olabilir, şu da olabilir.
Evet.
Vefat etmiştir, mekanı güzeldir. Oradan size görünmüştür. Yani rahat, bazen şöyle oluyor.
Diyorsunuz hocam.
Ölen bir insanı görüyorsunuz, öldüğünü bile bilmiyorsunuz, yaşıyor zannediyorsunuz ama rüyanızda mesela onu güzel bahçeler içerisinde görüyorsunuz.
Aha. Evet.
O gittiği yerin güzel olduğunu gösteriyor, cennete gittiğini gösteriyor. İnşallah Rabbim cennetlik hükmen şehit sayılır onlar.
Yani
Rabbim onları cennetlik etsin.
evet, evet hocam.
Hem vazife uğruna gitmiş, ne güzel bir iş yapıyor, tertemiz talebeler yetiştirmiş, öğrenciler yetiştirmiş, bilgi öğretmiş.
Evet. Evet hocam.
Size ne sabırlar diliyoruz.
Evet hocam.
Sizin için acı, belki onun için de gerçekten bir cennetten en güzel köşeler verilmiştir ona. Allah mekanını cennet eylesin, peygamberi komşu eylesin.
Amin hocam. Şeyi sormak istiyorum ben. Benim kızımın yiyecek lokması olsaydı 9. günde de acaba çıkar mıydı yani? Ben yanlış mı düşünüyorum böyle?
Yani şöyle, öyle mucizeler gördük ki deprem anında.
Evet.
Yani bakıyorsun bir bebek çıkıyor, canlı çıkıyor.
Ay.
Aradan geçmiş 10 gün bebek canlı çıkıyor.
Evet.
Oradan çıkan bir çocuk diyor ki beni orada yedirdiler, içirdiler diyor. Karnım aç değil diyor.
Evet hocam.
Böyle çok hakikaten mucize diyebileceğimiz hallerle karşılaştık.
Evet.
Orada Cenab-ı Hak elbette İşte suçlular var, binayı çürük yapanlar var, depreme dayanıklı yapmayan müteahhitler, kanunu uygulamayanlar, herkes orada suçlu.
Evet hocam.
Ama onun kaderi orada, yani Denizli'den tayini çıkacak da Malatya'ya gidecek değil mi?
Evet. Diyarbakır.
Diyarbakır'a gidecek.
Hı hı.
Şimdi Diyarbakır'a gidip depremde öleceği 3 sene önce hiç aklına gelir mi bir insanın? Sizin aklınıza gelir mi?
Gelmezdi hocam.
Ama bu işte olacak.
Ve benim
Mesela niye oraya gidiyor? Hepsi bunlar böyle yazılmış.
yani alnına yazılmış bir kader mi hocam yani benim kızım?
Elbette ama biz şöyle kaderi şöyle anlamıyoruz.
Ha.
Ya bu başıma bir musibet geldi. Bu kader. Bu kader ama kaderde de senin kaderinde de suçlular var, ihmalkarlar var, günahkarlar var.
Suçlu var. Evet. Evet hocam. Evet.
Şimdi mesela tutar, Allah korusun, birisi birine silah çeker, öldürür. Ölen için bu kader mi?
Evet.
Evet, ölecekti. Ama bu öldüren katildir. Bu silahı çekmeseydi bu ölmeyecekti diyeceğiz biz. Yani ben zaten ölecektim.
Aynen hocam.
Bu beni öldürdü. Öyle değil. Burada kadercilikle kaderi yanlış ayırt ediyoruz.
Evet, evet.
Kadercilik yok. Kader var. Her şeyin üstünde bir kader var. Allah Teala diyor ki Allah'ın bilgisi dışında bir yaprak bile düşmez.
Evet.
Bir yaprak bile düşmez diyor Allah'ın bilgisi. Yaş, kuru ne varsa kitapta yazılıdır. Onun bilgisi dışında bir yaprak bile düşmez derken bir kulunun ecelinin ne zaman olduğu belli değil mi? Belli. Ama onun eceli kimin elinde olacak, nerede olacak? Orada da suçlular var, ihmalkarlar var. Orada da bilmediğimiz bir sürü hikmetler var. Bilemiyoruz. Şöyle düşünelim kıymetli kardeşim Nurten Hanım.
Evet. Sağ olun.
Bu işin yaşı, gençliği bize göre, Allah-u Teala'ya göre hepsi aynı anda oluyor. Yani Allah için zaman söz konusu değil. Onun için küçük, büyük, biz onu öyle izafe ediyoruz. Yani gençliği gitti, küçükken gitti. Onun için biz teslim olmak durumundayız. Ne diyoruz? Veren de o, alan da o.
Evet hocam.
İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Sahibi o zaten. Biz emanetçiyiz. Siz anne olarak onu dünyaya getirmekle vazifelisiniz.
Haklısınız hocam.
Emanet getirdiniz. Ama sahibi kim onun? Allah.
Allah.
Allah yanına alıyor. Bir Müslüman için de korkulacak bir şey mi bu? Ölüm hak zaten.
Hak.
Giderse cennete gittiyse ne ala, size de şefaatçi olur inşallah.
Amin, amin hocam.
Biz böyle teselli ol.
Amin.
İman onun için kıymetli bir şey. Bak iman bizi yıkmıyor.
Evet.
Ama imansız olsak Allah korusun her gün kendimizi yırtar parçalarız. Bak siz ne kadar metin, ne kadar böyle teslim konuşuyorsunuz.
Evet hocam.
İmanınız var, Allah'a inanıyorsunuz.
Tabii ki hocam, olmaz mı yani?
Cennete, cehenneme inanıyorsunuz.
Tabii tabii.
Dolayısıyla biz yok olmak diye görmüyoruz ki ölümü. Ölüm yok olmak değil. Ölüm bir kapıdan Diğer bir kapıya geçti o kardeşimiz şimdi. Ölenlere Allah rahmet eylesin diyoruz.
Hocam bu depremdeki vefat edenler genelde şehit mertebesine diyorlar öyle.
İnşallah güzel yerdedir. Hükmen şehitte Peygamberimiz göçük altında kalanları hükmen şehit saymıştır.
Evet. Sağ olun hocam, çok sağ olun.
Göçük altında kalanlar, onların inşallah sizlere de faydası olacak ahirette. Ama bundan sonra işte deprem bölgesi olan yerlerde, işte İstanbul'da bir ay önceki korku başka, şimdi her şey unutuldu.
Amin.
Aman Allah.
Unutuldu hocam, unutuldu.
Unutuldu gitti. Biz de unutturmamaya çalışıyoruz.
Evet.
Bak depremi ben her seferinde anıyorum.
Aynen.
Depremzede kardeşlerimizi, afetzedeleri anıyoruz ki ya unutmayalım, bugün orada, yarın burada olacak. Bu Türkiye'nin gerçeği.
Evet hocam, yani
Ama unutturuyorlar, unutuluyor yani böyle maalesef insanlar tekrar dünyaya tapıyor. Boyasını yapıyor binasını, çürük binasını gene oturuyor.
aynen hocam.
Olmaz kardeşim.
Hocam asıl insana koyan da bu ya. Şimdi benim kızımın oturduğu binayla yanındaki bina aynı müteahhit yapıyor. Yanındaki bina sapasağlam duruyor. Ama benim kızımın binası çöküyor ve altında banka olduğu için olan iddiası kesildi diyor.
Ya
Şimdi benim çocuğumun kaderi mi yoksa cinayet mi yani bu?
%90 cinayet, oradakilerin suçu cinayet.
Evet hocam. Aynen.
Bunlar hiçbir şey gizli kalmaz. Her şey ortaya çıkıyor ve onlar da zaten çoğu tutuklanıyorlar.
İnşallah hocam, inşallah. Evet.
Ben yaptım, kar ettim diyenlerin şimdi çoğu hapiste maalesef. Allah ıslah eylesin onları.
Aynen. Amin.
Sabırlar diliyorum.
Sağ olun hocam, çok sağ olun. Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Kardeşimize cennet cemalini inşallah Cenab-ı Hak nasip eylesin diyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.